Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani Serdar ile birlikte.
Bugün sizlerle birlikte e, e, çift hesaplaşma oynayacağız Brawl Stars'ta. Amacımız kupa kasmak. Hızlıca başlayalım diyorum ve hazırım diyorum.
Tamam. Ben de hazırım. Ay, yanlışlıkla Darryl aldım.
Bir şey olmaz. E, çift hesaplaşmadayız. Biraz hızlı konuştuysam yavaşlatabilirsiniz <laughs> anlamak için.
Arkadaşlar, e, Dropero videomuz da belki gelecek bugün, değil mi?
Evet.
Belki.
Bugün belki Ropero da atarız. İki tane e, şimdi üçüncü Brawl Stars videosunu çekiyoruz. Sen var orada.
Arkadaşlar, çok Brawl Stars videosu çekmeye başladık.
Sen var, sen var, sen var.
Seni alırım lan ben. <laughs> Aldım seni.
Tamam, güzel. Krikik.
Oo, adam kırık kick yaptı. Ama sonra dağılmadı. Neyse, Darryl ile de kötü değilmişim ama çift.
Şu şey.
Bak, ikimiz birden şeye dalalım işte bak.
Olmaz, olmaz orada olmaz.
Frank'e. Frank. Frank uzaklaştı, tamam. Yok. Neyse, ultim var şu an. Kime kullanayım? Canım çok bak.
Benim de ama Frank. Hep Frank görüyor.
Bekleyelim, onlar yesinler birbirlerini.
Frank'i de alacağım artık ya.
Aynen, Frank çok can sıktı.
Neyse o ikisi birbirlerini yesin.
Garanti B B B A Ask.
Onlar bir, ben şurada duruyorum.
Hayır, öldüm. Orada dur, birbirlerini yesin.
Hemen en...
B ile e, bu B ile şeye daldım, El Primo'ya.
Şöyle duruyorum ekran şey olmasın diye. Aha, kalan takım sayısı üç. Çok güzel. Ben
B'yi alalım.
benim internetim gitti.
Hayır.
Şimdi geri geldi.
Hayır, Barley'den varmış orada. Öldüm.
Türker şu an benim
Öldük. Serdar'ın interneti gitmişti ya.
ee, şu an arkadaşlar e, bende bir sorun oluştu. Hemen gel.
Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oluşmuştu. Yenildik önceki maçımızı. Bu maçımızı yenilmeyeceğiz. Çünkü ben yanlışlıkla Darryl'i almıştım.
E, hemen Darryl'i değiştirsem.
Edgar'ımı alayım, neyi alayım lan ben?
E, ta
Edgar'ı alayım.
başla, hazırım.
Hazırım. Bundan sonra savaş topu oynayalım.
Evet.
Evet başladık şimdi.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Bir delirme seansından sonra tekrardan.
Ses yukarı, ses aşağı.
El Primo var orada derim.
Şu sekiz bit benim karşım. Benimsin karşım. Benimsin karşım.
Beş tane yükleri vardı. Daldım. Öldüm.
Ben ölmeyeyim diye kaçtım.
Ya hiç yükümüz yok. Yükümüz yok.
Benim bir tane olacaktı da.
<laughs> Benim sıfır.
Tamam. Aa, keşke seni bekleseymişim.
Oha. Bir yükle hesaplaşmaya giriyorken.
Oha!
Bir yükle savaşa tek hesap on iki.
Bu arada bizim şeyimizi şey yaptılar.
on iki ne?
Aa, öldüm.
Az belliydi ama.
<laughs> Olsun, ikincilik de iyidir. Yenildik sayılmaz yani. Kafamıza vuruyoruz da. <laughs> Savaş topu oynayalım.
sekiz.
Değil mi?
Evet. O değil bu. Yanlışlıkla bastım. Ben hemen savaş topu diyeyim aynen. Hazırım de. Aslında ben bununla girmeyeceğim. Ben tabii ki de kimle girsem?
Ben de iyi hatırlattım. Ben de Darly ile gireceğim. Arkadaşlar İn bu arada benim sınıf arkadaşım.
Sınıf arkadaşın mı?
Evet.
Doğru. Hadi hazırım de. Başladık.
Onun da yirmi beş bin kupası var arkadaşlar İn'in.
İn en.
Onun da o da ikinci sınıftan beri oynar ya da bir. O benim ta küçüklük arkadaşımdan. İyi arkadaş. İyi bir arkadaştır kendisi. Sempatiko.
Koş.
Koştum ben.
Hiç kimseyi öldürmeyin.
Oh, tamam, oyaladım ben orada birkaç kişiyi.
Iptısı ıptısı ıptısı gol gol.
Ne? Serdar gol attı. <clears throat>
Topu aldım gittim Nihat Messi gibi herkesi çalımladım, gol attım. Şöyle ben kaleyi koruyorum.
Uy, Serdar yapma yapma.
Allah'ım mesela şeyim. Ya şu eş gelsene eş.
Rakibi toptan uzaklaştırdım ve vurdum.
Ver lan eş eş ver. Eş ben senin attığın yere.
Oo, Serdar başlamışsın şeylere.
Hayır gelme Frank, özür dilerim Frank.
<laughs> La, rakipten ne özür diliyorsun?
Frank gelme. Frank özür dilerim. <laughs> Gel lan Frank. Ne özür dilemesi oğlum.
<laughs>
Hayırdır.
Özür dilerim Frank.
Gol.
Serdar attı yine bir gol.
<laughs>
Özür dilerim Frank, özür dilerim. Gelme.
Ey, hemen on tane de ben görev yapmak istiyorum.
Ben de, ben sanki istemiyorum.
Ama çift hesaplaşma modu diyor. on beş düşman yok et. Çift hesaplaşma modu açıyoruz. İnşallah.
Tamam ama ben Rosa'yı almak zorunda kalacağım.
Bir şey olmaz. Ben de o zaman Barley, <laughs> bar, Barley alacağım diyormuşum bir de.
Rosa, Rosa.
Götür beni Rosa. Aksesuarını açtım. Aksesuarını açtım. Bu onun. Bum. Tuzak teli. Bu onun aksesuarını açtım.
Evet.
Hazırım dedik. Çift hesaplaşmada yargı dağıtmaya geliyoruz. <laughs>
Serdar, Serdar abimizin şakaları bedava bugün.
Yük alırsak alırız da benim on beş tane yük.
Alıver artık onu da bir zahmet.
Şöyle bir tane aksi bak. Sprey yapmadan gidemem ben, biliyorsun.
Biliyorsunuz mu? Neyini bileceğim lan ben senin?
Bilmiyorum. Aha geldi. Gelin lan.
Gelin lan topu topu gelin lan topu topu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rosa'yla gidiyorum. Tamam. dört, beş, altı.
Tomar iki bin üç yüz altmış iki koymuş bir adam da ismi. yedi yükümüz var, her türlü aldık. Bir de bir bakıyormuşuz yirmi iki yük. Evet, gel lan.
Bence sen adını değiştir Serdar. Ücretsiz değiştirebiliyorsun bir kez.
Hayır. Bir kez daha bu
Sonra altmış elmas. Ha.
altmış elmasla Türker kaç.
Kimden kaçayım lan ben? İhtiras sırat.
Atar.
Müstakim. Sıratallezine en'amte aleyhim. Serdar e, ölebilir ama ben on dört yüküm var. Ölmem imkansız.
Kaçıyor. Laz diye bir adam var. Her türlü alırım. Bak ben hep Laz'ı alıyorum. Sen de al işte şunları.
on altı yüküm var.
La kaç kez dayandım, yetti gayrı.
on altı yükün vardı.
E ne yapayım? <laughs> Az şeyim vardı.
Tamam, en azından on kupa daha geldi. Evet. Ee, son bir kere daha oynayacağız arkadaşlar ve videoyu bitireceğiz. Bu sefer e, herkes en iyi oynadığı oyuncu alacak. Ben koltuğu aldım takımımda.
Çift hesaplaşmada mı?
Evet.
Bir düşünmem lazım kanki. En iyi oynadığım değil de Gus'ı almak istiyorum çünkü az kupam var. <sighs> Hadi bakalım.
Koltuğa yargı dağıtmaya geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar Serdar Kolt'la yargı dağıtmaya geliyor. Ben de yargısını alıp iletmeye geliyorum. Anlamlı olmadı ama neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her videoda söylediğim gibi. Sese gelin taktiği. Bak bak görüyorum orada. He görüyorum orada. <laughs> Abone olmayanlar hala var. Aslında Gus'la da kötü oynuyor değilmiş. Aa Frank'i. Frank'i çözdüm karşı orada. Aldım Frank'i. Ah bir şey yapamaz bana. Ah. Al lan sana. Al oğlum. Gel lan buraya. Ah.
Sana bir tane daha yük aldım. Bir, bir tane daha yük aldım sana.
Ben şu an bayağı iyi oyalıyorum rakipleri. Ha. Ah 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 karşım.
Aldım. Bir takım aldım. Bir takım aldım.
Serdar bekle beni. Ya bekle deyince ne anlıyorsun sen Serdar? Bekle beni.
Alacağım.
Serdar.
Sen yokken alırım ben. Ha, üç takım aldım.
Arkadaşlar yendik. Bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi oyunu oynayalım yorumlara yazın. Görüşmek üzere.